Evet, hayırlı akşamlar. Biz ne yapıyoruz? Şimdi okula ya poğaça yapılacak ya kek ya da başka bir hamur işi. Sare poğaçayı tercih etti. Şöyle yumurtamın sarısını ayırdım. Akını da içine koydum.
Kollarsa ben sana.
Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ koy bakalım güzel kızım, düzgün şekilde.
Ben çırpacağım.
Bu çırpılmıyor. Hamuru yoğuracağım ben. Şöyle bir su bardağı yoğurt. Bu pratik bir poğaça.
Yoğurt, yoğurt, yoğurt.
Öyle pıt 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 yapılmaz. Şöyle yakından dökülür ki üstümüze başımıza gelmesin.
Gelsin birazcık.
Şöyle yarım çay bardağı süt. Yakından döker misin?
Ya anne kız dökmeyelim.
Sadece bir tane de şurada kaşık vardı. Ondan şöyle yoğurt kaşığı koymadım.
Ben onu sütün içine sokup içmiştim.
Ne
Ben çırpayım.
Tamam, azıcık çırp.
Çırpayım. Azıcık çırp çırp.
Azar azar çırp.
Yo, şunu al şunu. Minik minik yapacak.
Çırpla.
Anne.
Şimdi güzel çırp. Hadi zaten şey yapacağım, yuvarlayacağız. Güzel çırp.
Baba.
Çırp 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 çırp. Güzel, ben şimdi hamurunu ekleyeceğim. Ay, ununu ekleyeceğim, hamurunu diyorum. Hadi bakalım. Şimdi sen bana bırak, ben güzel yoğurayım.
Yorma yor.
Şöyle 4 su bardağı un var. Ben azar azar koyacağım. Biraz sessiz olur musun güzel kız?
Birazcık biraz bir kar gibi dokunuyor.
Şimdi dokunursan eline yapışır. Hamur şeklini alsın, o zaman dokunursan daha mantıklı, tamam mı?
Şöyle hamur şeklini alıp birazcık da tuz istiyorum.
Hı hı. Evet. Şöyle.
Ben açayım elimi.
Oradan tatlı kaşığı verir misin alttan? Onu açacağız ama onu dökmeyeceğiz tabii ki de. Onu dökmeyeceğiz.
Ya
O çünkü ona tekabül etmiyor. Aşağıdan tatlı kaşığı verir misin?
tatlı istemiyorum.
Tamam, az bir şey koyalım.
Ben de gücüm.
Tamam.
Kendim dökeceğim.
Koy.
Ki
Sare, sen <laughs> var ya. Şuradan tatlı kaşığı verir misin? Onun ölçüsüyle onun ölçüsü ölçüşmüyor çünkü. O yüzden dedim. Fazla koyarsan fazla olur. Tamam, yeter. İlla de kendi dedi olacak. İlla kendi dedi olacak. Fazla yapacağım. Yunus da iş yerine götürür.
Benim de okuluma gider.
Hı hı.
Biraz size bir şey gösterebilir miyim? Abrakadabra.
Biraz daha un gerekecek.
Anne, bak ne getirdim.
Hı.
Pul biber, karabiber, pul biber.
Hı.
Anne birazcık da un istiyor. Birazcık.
Tam daha getirme. Kapağını kapat.
Evet.
Dökersin yere güzel kızım.
Elim yumuşak oldu.
Çünkü evi yeni süpürdüm, temizledim lütfen. Laf dinlemeni istiyorum. Bazen laf dinlemiyorsun. Sonra diyecekler bu Sare niye laf dinlemiyor? Değil mi? Çok ayıp olur. Bak ben sana un koyayım birazcık, sen bana dök. Gel. Bak. Çıkar mısın güzel kız?
Elimin şeklini alsın.
Kapat, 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 çık oradan. Saçın un olur bak. Gel bana un dök hadi anneciğim. Bekliyorum seni.
Elim yumuşak.
Sare yaramazlığa <laughs> başladı. Yapacak bir şey yok. Bu unu benim elime döker misin? Ama oraya gitmeni bir daha istemiyorum. Yoksa birlikte bir daha poğaça yapamayız değil mi?
Birazcık daha un
Tamam, yeter. Hemen hemen
oldu.
5 su bardağına tekabül oldu.
Ve elim yumuşak unlu oldu.
Tamam olsun. Şimdi tepsiye dizerken güzel yuvarlanır biliyor musun? Ya.
Birazcık daha un isterim.
Tamam yeter bu kadarı. Çünkü unla oynamak güzel bir şey değil.
Ama guru guru. Sadece el sokmak güzel bir şey. Değil. Ben bir tane deney yapacağım.
Ne demeyi? Sana slime aldım ben. Ondan deney yapabilirsin.
Görmeyin.
Değil mi? Bak.
Bakmayın.
Ama şimdi tepsi isteyeceğiz babaannenden buzdolabının üstünden. İste bakalım.
Babaanne, buzdolabının üstünden tepsisi verir misin?
Teşekkürler, teşekkürler.
Verdi mi baba?
Kapımızı kapatsan iyi olur.
Aa, ne diyor?
Şimdi ona pişirme kağıdı koyarız. Birazcığını peynirli yaparız.
Birazcığını da sade yaparız.
Evet, az videoyu durdurayım. Azıcık kenara kayar mısın güzel kızım?
Evet, sonuna geldik.
Az in. Daha sonuna gelmedik.
Görüşmek üzere. Ay ay sinirliyorum.
Daha sarı. Al sana hamur. Ondan hamur hamuru yoğur yoğur.
Yuvacık vıcık.
Şöyle peynir var.
Benimki sade.
Tamam, seninkileri sade yapacağız.
Ama babam için bir tane peynirli yapacağım.
Tamam.
Hadi babam için bir tane
Şöyle biraz daha aç. Sonra şöyle yap.
açtım.
Böyle böyle yap. Al.
Yaptım babam için bir tane.
Al. Sana yuvarlak mı yapayım?
Yok.
Nasıl yapayım?
Böyle.
Tamam ama
Peynirsiz. Babam için ben böyle yapıyorum. Seninkilerin yanına koymayacağım. Buraya koyacağım babamı.
nasıl bir şey yaptım ben?
Babama. Babama.
Ben sana vereceğim.
Abama.
Ben sana vereyim, olur mu?
Papama. Babama.
Tamam.
Parama. Taramasıma.
Al.
Esima. Bu da bir tane de sade.
Tamam, hadi sade yuvarla istersen böyle.
Sade yuvarlanması. Sade ilk önce. Ne? Ya, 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 ya.
Öyle olmaz ki ama. Öyle olmaz ki ama.
Böyle, böyle. Ben böyle ezik yapalım. İçine peynir koyalım. Babama. Küçük olur. Küçük küçük. Tanecik tanecik peynir koy bana.
Biraz daha aç onu, böyle yuvarla. Şöyle bak, böyle. Böyle, böyle, böyle yaparsan.
Peynir, peynir. Bana daha çok peynir koy. Büyük büyük büyük.
Büyük koyarsak içinden taşar.
Yapışkan biraz biraz. Birazcık yapışkanmış. Bu da böyle pişecek.
Sara öyle olmaz Sara.
Ben de seninkini koyalım.
Hayır. Ben şimdi bunu yuvarlayayım. Bu da böyle yuvarlak peynirli olsun. Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Yuvarlak peynirsiz.
Ama o şekilsiz oldu.
Peynirsiz.
Tamam, ben yuvarlak sana peynirsiz yaptım. Al bak böyle. Bunlar senin olsun, tamam mı?
Ben babama peynirli yapacağım.
Tamam.
Peynirli peynirli babama. Güzel babama. Peynirli peynirli babam. Güzel.
Ben hemen yapayım. En sonunu sana bırakayım. Olur mu?
Yok, ben de bir tane yapacağım.
Küçücük bir şey al.
He? Küçük küçük. Küçük küçük. Küçük küçük.
Piştikten sonra da tekrar gösteririm.